Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Apple iPhone on iki serisini tanıtmaya hazırlanıyor. Rusya uzaya turist taşıyacak. Akıllı evler artık hayal olmaktan çıktı. Uzun süredir beklenen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için geri sayım başladı. Maske kullanımının etkisini gösteren simülasyon, balina köpek balıkları, Bentley Bentayga'nın makyajlı hali ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Uzayın gizemleri ve uzaya yapılan yolculuklar senelerdir en çok merak edilen konuların başında geliyor. Son zamanlarda ortaya çıkan ve popüler hale gelen uzay turizmi de yeni bir kazanç kapısı olma yolunda. Rusya her şey yolunda giderse iki bin yirmi üç yılında uzaya turist göndermeyi planlıyor.
Rusya yaklaşık on yıllık bir aranın ardından uzay turizmi konusunda yeniden harekete geçti. Rusya'nın resmi uzay kurumu Roskosmos, iki bin yirmi üçte iki uzay turistini ücret karşılığında Soyuz kapsülüyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na götüreceğini açıkladı. Bu turistlerden biri tecrübeli Rus kozmonotla birlikte uzay yürüyüşü de yapabilecek. Söz konusu yürüyüş, Uluslararası Uzay İstasyonu'nu ziyaret eden turistler için bir ilk olacak. Roskosmos bu yolculukta Amerikan şirketi Space Adventures'la birlikte çalışacak. Space Adventures, zengin müşterileriyle tanınan bir uzay turizmi firması. Daha önce de Roskosmos'la birlikte yedi turisti uzaya yollayan şirketin yolculuğa çıkardığı son isim Cirque du Soleil kurucularından Kanadalı iş insanı Guy Laliberté olmuştu. Laliberté iki bin dokuzun Eylül ayında Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmişti. Bu yolculuğun ardından NASA'nın astronotlarının uzaya taşınmasına odaklanan Rusya, turistik uzay seyahatlerini durdurmuştu. Roskosmos, Soyuz kapsüllerindeki her bir koltuk için Amerika Birleşik Devletleri'nden yaklaşık seksen milyon dolar almıştı.
NASA'nın astronotlarını SpaceX'in Dragon kapsülleriyle uzaya taşıma kararı almasıyla birlikte Rusya'da uzay turizmi programını yeniden canlandırmaya karar verdi. Uzaya gönderilecek ekip Rusya'dan yola çıkacak. Profesyonel bir kozmonot gözetiminde yolculuk edecek olan turistler, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bir bölümünü gezecek ve hatta uzay yürüyüşü yapacak. Çoğu kişinin hayallerini süsleyen bu yolculuğun maliyeti ise henüz netlik kazanmadı.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı, tüm dünyaya yayıldı ve pandemi haline dönüştü. Koronavirüs salgını artık hayatımızın bir gerçeği. Uzmanlar etkili bir tedavi üzerine çalışıyor ama görünen o ki önümüzde zorlu bir süreç var. Virüsten korunabilmek için yapılması gereken şey ise basit: maske kullanmak. Maskenin önemini göstermek isteyen araştırmacılar bir simülasyon oluşturdu. Bakın hangi maske ne kadar koruyuculuk sağladı.
Koronavirüs solunum yoluyla bulaşıyor. Enfekte kişinin ağzından çıkan partiküller herhangi bir şekilde diğer kişinin solunum yoluna girdiği anda virüs vücuda alınmış oluyor. Maske kullanımı ise koronavirüse yakalanmış bir kişinin hastalığı yaymasını zorlaştırıyor. Sağlıklı bir kişi de maske kullanarak kendini bu partiküllerden koruyabiliyor. İşte maske mecburiyetinin nedeni bu. Uzmanlar maske takmayanları ikna edebilmek için kolları sıvadı ve iddialarını kanıtlamak için bir araştırma yaptı. Physics of Fluids isimli bilim dergisine yayınlanan simülasyon, maskenin önemini açıkça gözler önüne serdi. Bilim insanları oluşturdukları simülasyonda bir manken kullandı. Mankenin ağız bölgesine gliserin ve sudan buhar oluşturan bir sis makinesi bağlandı ve bir pompa yardımıyla sis makinesi aktive edildi. Düzeneye ayrıca yeşil bir lazer makinesi yerleştirildi. Araştırmacılar mankenlerin üzerinde tek katlı bandana, evde yapılmış olan çift katlı pamuk maske, gevşek katlanmış pamuk mendil ve eczanelerde satılan koni tarzı maskeleri tek tek test etti. En iyi sonuç ev yapımı çift katlı pamuk maske ile elde edildi. Bu maskenin partikül yayılımını altı nokta otuz beş santimetreye kadar düşürdüğü görüldü.
En etkisiz maske ise tek katlı bandana maske oldu. Daha çok görüntü odaklı kullanılan bu maskede partiküller bir metreye kadar yayıldı. Klasik bir mendilin bandana maskelere göre çok daha etkili olduğu görüldü. Ancak uzmanlar hangi tür olursa olsun her maskenin belirli bir seviyede koruma sağladığını belirtiyor. Maskenin ağzı ve burnu içine alacak şekilde doğru kullanımıysa dikkat edilmesi gereken en önemli nokta.
Bilim kurgu yapımlarına konu olan akıllı evler gelişen teknolojiyle hayal olmaktan çıkıp hayatımıza girdi. Henüz yetkililer seviyesine ulaşamadık ancak geleceği bugünden evlerimize taşımak mümkün. Nesnelerin internetiyle artık tüm eşyalar birbirine ve cep telefonlarına bağlanabiliyor. İşte gündelik yaşamımızı kolaylaştıracak akıllı ev teknolojileri.
Henüz her çatı altında kendine yer bulamasalar da akıllı ev teknolojileri uzun süredir hayatımızda. Akıllı ev denince akla ilk gelen nesnelerin interneti I O T oluyor. Artık gündelik yaşamımızın değişilmez bir parçası olan I O T, her gün kullandığımız eşyalara internet bağlantısı entegre ederek eşyaları uzaktan yönetebilmemizi sağlıyor. Birbirleriyle konuşan yeni nesil akıllı ev eşyaları ve onları daha akıllı hale getirecek aksesuarlarla evde teknolojiyi en üst noktaya taşımak mümkün. Örneğin akıllı çamaşır makineleri Wi-Fi bağlantısı sayesinde akıllı telefon üzerinden kontrol edilebiliyor ya da yeni nesil buzdolaplarına kapağında yer alan dokunmatik ekran üzerinden komut verebiliyor. Bu ekran üzerinden yemek tarifleri almak ya da eksilen malzemeleri otomatik olarak sipariş vermek mümkün. Nesnelerin interneti ve akıllı ev teknolojileriyle klimalardan kahve makinelerine, robot süpürgelerden aydınlatmaya, uzaktan komutlarla tüm eşya ve elektronik cihazlar kontrol edilebiliyor. Evde yaşanan kazalarsa sensörlere emanet. Yeni nesil sensörler evde kimse yokken oluşabilecek su basması, gaz kaçağı gibi durumlarda akıllı telefonlara bildirim gönderiyor.
Akıllı ev teknolojilerinin en önemli kullanım alanlarından biri ise güvenlik. Uzaktan kontrol edilebilen sese ve harekete duyarlı güvenlik kameraları artık birçok evde kullanılıyor. Kameralara ek olarak akıllı kapı kilitleriyle güvenlik en üst seviyeye çıkıyor. Ev aletlerini sadece telefonla değil, sesle de kontrol etmek mümkün. Apple Siri, Google Assistant ve Amazon Alexa sesli dijital asistanların başında geliyor. Tabii tüm bu aletlerin birbiriyle uyumlu çalışabilmeleri için sorunsuz bir internet bağlantısına sahip olmak gerekiyor.
Bilim insanlarının balina köpek balıkları hakkında yaptığı yeni bir çalışma maviliklere korku salan bu dev balıklarla ilgili şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkardı. Çalışmada balina köpek balıklarının göz bebekleri dahil tüm vücutlarında dişlerin olduğu tespit edildi. Kulağa korkutucu gelse de on metreye yakın boylarıyla bilinen bu dev balıklar insanlar için tehlike oluşturmuyor.
Yapılan yeni çalışma denizlerin en büyük balıklarından biri olan balina köpek balıkları hakkında ilginç bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Balina köpek balıklarının tüm vücudunun dişlerle kaplı olduğu tespit edildi. Bilim insanları bu dişlerin teknik olarak dermal dişler olduğunu açıkladı. Dermal olarak adlandırılan bu dişler aslında balıkların pullarına çok benzeyen bir yapıya sahip. Bilim insanlarına göre balina köpek balıklarının kaba zımpara benzeri derileri aslında bu dermal dişlerden oluşuyor. Dermal dişler sudaki sürtünmeyi azaltmaya yardımcı oluyor. Dişlerin ortaya çıkardığı etki sayesinde köpek balıkları iri cüsselerine rağmen suda son derece hızlı hareket edebiliyor. Balina köpek balıklarının sadece derilerinde değil, göz kürelerinde, hatta göz bebeklerinde bile dermal dişler bulunuyor. Keşfi gerçekleştiren Japonya'daki Okinawa Churashima Araştırma Merkezi'nden bilim insanları bu yapının omurgalılarda daha önce bilinmeyen bir göz koruma mekanizması olduğunu açıkladı. Araştırmacılar bu dev balıkların gözlerinde bulunan dişlerin deride bulunan dişlerden farklı olduğunu belirtti. Balina köpek balıklarının göz kapağı bulunmuyor. Gözlerinin üzerinde bulunan dermal dişlerse göz küresinin göz yuvasına çekilmesini ve dişler aracılığıyla koruma altına alınabilmesini sağlıyor. Yani bir nevi göz kapağı görevi görüyor.
Araştırmacılar yeni keşfedilen bu yapının sadece balina köpek balıklarına özgü olduğunu düşünüyor. Yine de bu alanda daha fazla çalışma yapılması gerekiyor. Köpek balıkları ailesinin en büyük gövdeye sahip üyesi olan balina köpek balıkları on metreye yakın boylarıyla oldukça ürkütücü görünüyor ancak aslında bu sakin balıklar insanlara zarar vermiyor.
Lüks otomobil üreticisi Bentley ilk S U V modeli Bentayga'yı iki bin on altıda satışa çıkardı. Lüks S U V kısa sürede Bentley'nin en çok satan modeli oldu. Bunun üzerine şirket yeni bir model çıkarmak yerine Bentayga'yı yenilemeyi tercih etti. İşte o çok konuşulan modelin makyajlı hali.
İngiliz otomobil üreticisi Bentley, iki bin on altı yılında S U V modeli olarak piyasaya sürdüğü Bentayga ile güçlü satışlar yakaladı. Kısa sürede markanın en çok satan modeli olan Bentayga, benzersiz tasarımıyla adından söz ettirmeyi başardı. Şirket şimdi Bentayga'ya rakip olacak bir model çıkarmak yerine lüks S U V'sini makyajlamayı tercih etti. Ön ve arka bölümdeki tüm panelleri yenileyen Bentley, Bentayga'ya yeni Continental G T ve Flying Spur yüzü uyguladı. Daha geniş ve dik bir ızgaraya yer veren İngiliz marka, far dizaynında da bir ilke imza attı ve eliptik bir form kullandı. Arkada da aynı çizgilere yer veren Bentley, elips led spotları bagaj kapağının köşelerinde konumlandırdı. Plakayı tampona alan marka, egzozları da stoplar gibi şekillendirdi. Kabinde de ciddi gelişimler söz konusu. Yeni direksiyon simidi ve trim parçalarıyla öne çıkan iç mekanda göğüs bölümü elden geçirildi. on nokta dokuz inçlik multimedya ekranına ek olarak hedef işaretine benzer hava çıkışları da değiştirildi.
Bentayga'nın V sekiz motorunda ise herhangi bir değişikliğe gidilmedi. dört nokta sıfır litrelik Twin Turbo V sekiz motor beş yüz elli beygir gücü ve yedi yüz yetmiş tork üretiyor. sekiz kademeli şanzıman ve dört tekerlekten çekiş sistemi de bu kombinasyonda standart olarak geliyor. dört veya beş kişiye oturma imkanı sunan Bentayga, isteğe göre yedi koltuklu da alınabilecek.
Apple dört farklı iPhone on iki modeliyle kullanıcılarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli şirket yeni modellerini Eylül ayında tanıtacak. Ancak sızan bilgiler sayesinde iPhone on iki serisi hakkında çarpıcı bilgiler ortaya çıktı. İşte donanımından fiyatına iPhone on iki hakkında tüm merak edilenler.
Teknoloji devi Apple, iPhone on iki serisi için son hazırlıklarını yapıyor. Şirket, koronavirüs salgınının tedarik zincirinde yarattığı hasara rağmen yeni telefonlarını Eylül ayında düzenleyeceği lansmanda tanıtmayı planlıyor. Bugüne kadar cihaza dair pek çok sızıntı ve spekülasyon yapıldı. Son iddialarsa iPhone on iki Pro modellerinin video kaydı konusunda rakipsiz olacağını gösteriyor. Ünlü teknoloji gurusu Max Weinbach'a göre iPhone on ikide iki yeni kamera modu olacak. dört K video kaydını destekleyecek olan kamera modları iPhone on iki Pro modellerini oldukça yukarı taşıyacak. Apple'a yakın kaynaklardan analist Ming-Chi Kuo ise iPhone on ikilerin kutusundan şarj aletinin çıkmayacağını açıkladı. Açıklama şaşkınlık yarattı. Zira iddialar doğru çıkarsa kullanıcının bu aksesuarlar için ayrıca ücret ödemesi gerekecek. iPhone on iki serisi dört farklı modeliyle kullanıcılarının karşısına çıkacak. beş nokta dört inç O L E D ekrana sahip iPhone on iki, serinin en küçük ve en uygun fiyatlı telefonu olacak. Bu modelin bir üst modeli olan iPhone on iki Max altı nokta bir inç ekran büyüklüğüne sahip. iPhone on iki Pro ve iPhone on iki Pro Max ise serinin en iyi telefonları olacak. Serinin dört modeli de beş G desteğiyle geliyor.
A on dört Bionic işlemciden güç alması beklenen telefonların depolama kapasitesi iki yüz elli altı gigabayttan başlayacak. iPhone on ikilerin alüminyum, iPhone on iki Pro'ların ise paslanmaz çelik kasaya sahip olacağı belirtiliyor. iPhone on ikilerin arkasında çiftli kamera yer alıyor. on iki Pro'larda ise üçlü kamera artı lidar tarayıcı bulunuyor. Yeni iPhone modelleriyle ilgili merak edilen bir diğer noktada fiyatları. iPhone on iki altı yüz kırk dokuz dolar fiyat etiketiyle modellerin içinde en uygun fiyatlı olanı. iPhone on iki Max yedi yüz kırk dokuz dolardan satılacak. iPhone on iki Pro'nun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz dolardan, iPhone on iki Pro Max'in fiyatı ise bin doksan dokuz dolardan başlayacak.
Oyuncuların uzun süredir dört gözle beklediği rol yapma oyunu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için geri sayım başladı. Yılın oyunu olması beklenen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi yeni bir oynanış videosuyla oyun severlerin karşısına çıktı. yirmi beş dakikalık videoda oyunla ilgili önemli detaylar yer alıyor. Peki Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin konusu ne? Ne zaman piyasaya çıkacak? İşte aksiyon dolu oyun hakkında tüm merak edilenler.
Çıkış tarihi ertelendi. Hayranları büyük hayal kırıklığı yaşadı. The Witcher serisinin yaratıcısı C D Projekt Red'in çok beklenen oyunu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için geri sayım başladı. Oyun severlerin merakla beklediği oyun için düzenlenen tanıtım etkinliğinde yirmi beş dakikalık bir oynanış videosu paylaşıldı.
Initiating combat mode. Go! Destination confirmed.
Videoda oyunla ilgili önemli detaylar yer alıyor. Oyunun kahramanıyla ilerlerken arka planda oyunu anlatan bir yorumcunun olmaması izleyenlerin kendilerini oyunun içinde hissetmelerini sağlıyor. Cyberpunk serisinden uyarlanan oyun altı farklı bölgeye sahip distopik açık dünya olan Night City'de geçen bir aksiyon macera hikayesi. Oyunun ana karakteri, ölümsüzlüğün anahtarı olan benzersiz implantın peşinden giden V adlı kanun kaçağı bir paralı asker. Karakterin siber donanımı ve becerileriyle oyun özelleştirilebiliyor. Oyuncunun seçimleri hikayeyi şekillendiriyor.
Rol yapma türündeki video oyununun ilk çıkış tarihi on altı Nisan iki bin yirmi olarak açıklanmıştı. Koronavirüs salgınının ardından on yedi Eylül'e ertelenen oyunun bir kez daha ertelendiği açıklandı. Planlanan takvimde bir değişiklik olmazsa Cyberpunk iki bin yetmiş yedi on dokuz Kasım tarihinde oyuncularla buluşacak.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni güncellemeler, oyunlar, uygulamalar. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Koronavirüse karşı akıllı kolye geliştirildi. NASA'nın tasarladığı kolye kullanıcıların ellerini yüzlerine yaklaştırmalarına engel oluyor. Kirli ellerle yüze teması engellemek üzere tasarlanan ürün, elini yüzüne yaklaştıran kullanıcıları titreşim göndererek uyarıyor. Pulse isimli kolye üç boyutlu yazıcıyla üretiliyor. Sosyal medya devi Facebook, eskiyen haberlerin yeni gibi paylaşılmasını önlemek için özel bir algoritma geliştirdi. Facebook, doksan günden eski olan haberleri paylaşan kullanıcıları uyaracak. Şirket, paylaştığı haberin eski olduğunun farkında olmayan kullanıcıları ikaz ederek yanlış paylaşımları önlemeyi planlıyor. Microsoft, yıpranmış fotoğrafları eskisinden daha iyi hale getiren bir yapay zeka geliştirdi. Varyasyonel otomatik kodlayıcıyı temel alan yapay zeka tabanlı algoritma, deforme olan eski fotoğrafları yeniden yapılandırıyor. Yapay zeka algoritması, çizikler, toz lekeleri, bulanıklık, solukluk dahil bir fotoğrafta bulunan neredeyse tüm yapısal kusurları tespit edip onarıyor. NASA, başkent Ankara'nın gece Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çekilmiş bir fotoğrafını yayınladı. Ankara'da gece başlığıyla paylaşılan fotoğrafta şehrin merkezi, Anıtkabir ve başkenti çevreye bağlayan otoyollara dikkat çekildi. Apple'ın akıllı saatleri yakında el yıkama sayacı olarak da çalışacak. Koronavirüs salgınıyla birlikte önem kazanan yirmi saniye kuralı, Apple Watch başta olmak üzere bazı akıllı saatlerde kullanılabilecek. WatchOS'in yeni sürümüyle birlikte gelecek olan el yıkama sayacı, yıkama süresi konusunda kullanıcılara hatırlatmada bulunacak.
Place called Verdansk. It's got all the amenities you need for a bloody good time and none of the rules of engagement.
Call of Duty Warzone için otuz gigabaytlık dev güncelleme geliyor. Uzun yıllardır milyonlarca oyuncu toplamayı başaran serinin yeni halkalarından Warzone, oyuna pek çok değişiklik getiriyor. En dikkat çeken yeniliklerden biri ise Battle Royale modunda iki yüz oyuncuya kadar oyun kurulabilecek olması. Yani bu güncellemeyle elli takımla eş zamanlı mücadele mümkün olacak. NASA Güneş'le ilgili yeni bir çalışma yaptı. on yıl boyunca çekilen fotoğraflar toplandı ve yüksek çözünürlüklü kareler bir araya getirildi. Görüntüler hızlandırılarak bir saatlik bir güneş filmi elde edildi. Çalışmayla güneş hakkında sayısız keşif yapılabilecek.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.